Hayatım yarına bilet alsana bana. Alayım mı hayatım ben dur. İsmi e, tamam yazsana hayatım Allah Allah. Ee, Z. <laughs> ya desene kalmayacak bir dakika. TC'ni istiyor hayatım. Yaz 273. İki hangisi oluyordu? Hayatım iki bildiğin iki işte. <gülüyor> <gülüyor> tamam tamam yazalım. 273. <laughs> Öf hadi ya. hadi tamam hadi. Doğum tarihini soruyor hayatım. Tamam yazıverin doğum tarihini. Yazın. <laughs> 23 Mayıs. Pfft. ya ya çok yaz doğrusun ya. Tamam tamam yazıyorum. 14 Ekim. <laughs> hadi bilet kalmayacak yaz doğrusun. Tamam tamam. 7 Şubat. <laughs> hadi yazsana doğum tarihi hadi. 11 Mayıs. <laughs> tamam tamam yazıyor tamam. 7 Kasım mı? Elveda Orhan. 9 Kasım. Ой, не логический медун.